Arkadaşlar e, merhaba. Bugünkü oyunumuzun adı O Oyakodori diye bir oyun. Şimdi örnek soru çözeceğiz önce. Şu örnek sorumuz. Bu da bizim bulmacamız, yani asıl sorumuz. Şimdi e, kurallara bakalım. Ne tür kurallarımız var? Şurada aslında örnek üzerinden de biraz konuşabiliriz. Bakın, siyah beyaz hücreler ve bölgeler ve şöyle ikili gölgeli hücreler var. Ne yapmış bakın, e, gölgeli hücrelere siyah ve beyaz daireleri yerleştirmiş. Dikkat ettiyseniz bütün e, gölgeli alanlarda, yani şu ikililerde sadece siyah ve beyaz var. Yani iki tane siyah, iki tane siyah, iki tane beyaz yok. E, bir tane siyah, bir tane beyaz var. Bu bir kuralımız aslında. Bir de baktığınızda hiçbir e, hareket, yani hareket eden yollar birbirinin üzerinden geçmemiş. Yani çizgiler üst üste gelmemiş. Bu diğer kuralımız. Bir kural daha var. Şimdi ben e, hepsini bir özet geçeyim buradan. Aslında e, şuraya yuva diyebiliriz. Öyle demiş zaten. Şuralar yuva, şunlar da kuşlar. Siyah ve beyaz kuşlar. E, her yuvaya bir tane siyah, bir tane beyaz kuş kondurmalıyız. E, hareket çizgileri birbirini kesemez ve üst üste gelemez. Yani şöyle şeyler oluşamaz. E, hatlar yuvalardan geçemez ancak orada durmak zorundadır. Evet. Mesela e, ben bunu böyle gezdirdim ya. Şöyle şuraya gelip böyle çıkamam. Buraya geldiysem burada bitirmek zorundayım. Yani yuvadan çizgi geçemez. Sadece yuvaya daireler e, konabilir. Çizgi içinden geçemiyor. Hmm, kullanılan her yuvada bir küçük kuş, bir de büyük kuş. Tamam. Kara kuşlar sınırlardan üzerinden geçmek, e, kara kuşlar sınırların üzerinden geç, uçamazlar. Yani şunu diyor. Mesela siyah şöyle geçip geçemiyor zaten şu an. Geçmeden yuvaya konmalı. Mesela nerede o örnek var mı burada? Siyah.
Gerçi burada yok öyle bir şey sanki ama var mı? Evet. Bakın bu aslında kırmızı uyarı şeklinde göstermiş. Aslında buradaki siyah, siyah sınırı geçip yuvaya konmuş. Yuvayı geçmeden e, konabilir. Konmalı daha doğrusu. Beyaz ise tam tersine e, beyaz en az bir sınırı geçip öyle yuvaya konmalı. Yani şöyle bir şey olamaz. Bir sınırı geçecek, ondan sonra konacak. Bu kadar. Şimdi soruyu çözelim. <clears throat> Şimdi her her gölgeli e, alana, ikiliye bir tane siyah, bir tane beyaz konmalı. E, siyahlar çizgiyi geçmeden bir yuva konmalıydı. Beyazlar bir çizgi geçmeliydi. Ondan sonra yuva. Bir de olur, birden fazla da olur. En az bir çizgi geçmeli beyaz. Bir de çizgiler üst üste binemezdi. Kurallarımız bunlardı. Şimdi bu çerçevede soruyu çözelim. Şimdi eğer beyaz çizgi e, geçerek bir yuvaya konacaksa böyle bir şey yapamaz o zaman. Çizgi geçmeden yuvaya konamaz. O zaman burayı iptal ettik. Yukarıda çıkamaz çünkü burada bir şey yok. O zaman böyle devam ediyor. Şuraya kadar geldi. Tekrar devam edebilir mi? Evet. Çünkü bir çizgi geçti ve yuvaya kondu. Ama şöyle yapıp da gidebilir. Yani birden fazla çizgi de geçebilir. Yani şu an beyazın ihtimalleri var artık. Ben buna karışmıyorum. Şimdi siyahtan devam edebilirim. Siyah geri gidemiyordu. Çünkü burada bir şey yok. İleri gidiyor. Bakın siyah e, yuvaya konabilir. Şöyle de konabilir. Yani iki ihtimal, iki ihtimali var onun. Şöyle de konabilir. Şöyle de konabilir. O zaman siyahla ilgili de bir şey yapmıyorum. Hmm. Burada e, bu beyazlarla ilgili bir şeyler yapabiliriz. Bakın bunlar burada sıkışmış durumda, çıkmaları gerekiyor. Bunu çıkarttım, bunu çıkarttım. Bunu çıkartamam. Çıkartırsam beyaz çizgi geçmeden bir yuvaya konmuş olacak. O zaman iptal ediyorum. Devam ileri götürüyorum. Bir daha yukarı gönderdim. Yuvaya konabilir mi? Hayır, çünkü sınır geçmesi gerekiyordu. Geçmedi. Şöyle gidemiyor zaten. Şöyle devam ettirdim. Yukarı çıkarttım. Bakın artık beyaz bir sınır geçti. Artık e, bir yuvaya konmak için müsait bir durumda. Ama birden bir, bir çizgi daha geçebilir. Ama şu an hareket edemiyor zaten. Sola gidemiyor. Mecbur yukarı gidecek. Ve şu an bir yuvaya kondu. Ee, ve buradan artık hareket edemiyor. Çünkü e, gölgeli ikililer sadece daire alıyordu. Çizgi almıyordu. Yani böyle bir şey olamaz. Bakın bu şu an daire, e, gölgeli alanda çizgi var. Gölgeli alanda çizgi olamaz. Sadece daire olur. Onun için burayla işim bitti benim. Şimdi buranın bir siyaha ihtiyacı var. Peki siyah e, nereden gelecek? Aslında e, burada bir çıkarımda bulunabiliriz. Siyah eğer çizgi geçmeyecekse bu ne demek? Yani benim e, Yani benim bölgemdeki siyah o bölgedeki yuvaya konacak. Aslında bu çıkarımı çıkarabiliriz. Çünkü eğer e, bu dışarı çıkamıyorsa demek ki bu bölgedeki yuvaya konacaktır. O zaman bu bölgesindeki yuvaya konabilir. Bu kadar. Şimdi başka ne yapabiliriz? Evet, şuna bakalım. Bakın bu bölgede işim bitti benim. Şimdi bu beyaza bakarsak eğer, bu beyaz sağa giderse çizgi geçmeden, sınırı geçmeden e, yuvaya konmuş oldu. Bu yasaktı aslında. Olmuyordu. Kural dışı. Peki e, bu beyazın artık yukarı devam etmesi gerekiyor. Çıkarttım. Bakın bu da sıkıştı şu an. Buna devam etmesi gerekiyor. Bu çıktı. Artık bu beyaz bu yuvaya kondu. Bu beyazla işim bitti benim. Mesela bu buradaki ım, bur, buranın sahibi kim? Şu siyah. Yani bu siyahlar değil. Çünkü bunlar buraya gelebilmesi için sınır geçmesi gerekiyor. Oysa ki siyahlar sınır geçmeyecekti. Şimdi bu beyaza bakabiliriz. Bakın bu beyaz burada sıkışmış durumda. Bunu devam ettirmem gerekiyor. Çıkarttım. Şimdi bu beyaz sola gidemez. Çünkü burasını bir beyaz almış zaten. O zaman sağa gönderiyorum. Şimdi e, ha şöyle bir şey yapabiliriz. Bakın ben bunu bu yuvaya gönderirsem bu beyaz da bu yuvaya gelir. O zaman iki tane beyaz olur. Demek ki bu beyaz yukarı gitmeyecekmiş. Güzel. Şimdi bu siyaha bakalım. Bu siyah e, sağa gidemiyor, yukarı gidemiyor, aşağı gidemiyor. O zaman sola gidecek. E buradan yukarı gidemiyor, sola gidemiyor, geri de gidemiyor. O zaman aşağı inecek. Bakın bu bölgenin işi de bitti. Şimdi bu beyazdan devam edebiliriz. Bu beyazın e, devam etmesi gerekiyor. Çünkü gidebileceği tek yer e, ilerisi, yani sağ taraf. Yine aynı şekilde ben bu beyazı bu yuvaya, yuvaya verirsem bu beyaz burada yalnız kalıyor, yuvasız kalıyor. O zaman bunu yukarı gönderemiyorum. Bunu aşağı gönderdim. Şimdi bu siyah sıkıştı bakın. Siyah sağa, sola, yukarı gidemiyor. O zaman aşağı inecek. Bu beyaz da artık aşağı inecek. Bakın burası da tamamlandı. Şimdi e, bu beyaza bakalım. Bu beyaz da şu an sıkışmış durumda. Devam etmesi gerekiyor. O zaman bunu da e, devam ettirelim. Şimdi beyaz artık yuvasını buldu ve orada sabitlendi. Burası tamam. Şimdi bu siyahı e, bu gölgeli tarafa getirmem gerekiyor. Yuvaya getirmem gerekiyor. Onu da e, ileri götürüyorum ve aşağı indiriyorum ve soru tamamlanıyor. Şimdi ne yaptık? Her e, ikili gölgeli hücreye, bölgeye daha doğrusu bir siyah bir beyaz kuş getirdik. Ve o kuşların e, siyahını o bölgeden getirdik sınır geçirtmeden. Beyazları ise e, biz en az bir sınırı geçtikten sonra bir yuvaya ulaştırdık. <clears throat> Bu şekilde oyunu tamamladık. Şimdi sizin yapmanız gereken şey şu. Ben e, grupta paylaştım. Biz, ben şu an bu örneği çözdüm. Oyunu anlamanız için. Şimdi siz bu büyük soru, yani bulmaca diye geçiyor. Şurada göstereyim. Bakın bulmaca diyor. Bu örnek soru, bu da bulmacanın linki. Bu linki çözüp sürenizi spoilerlı bir şekilde paylaşın. Bakalım kim birinci olacak. İyi günler, oyunla kalın.